İstediği parçayı söylerim yani. Bana aittir.
Sözleri ve müziği size ait.
Bana aittir. Şanlıurfa Bozok kazasından geliyorum.
O zaman sizi dinliyorum efendim.
Peki. Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Noktayı, siladiğim noktayı ben tanırım.
Evet.
Gülüm sen hülyasın, sen hülyasın, sen hülyasın, sen hülyasın. Gülüm ben Ömer'im. Senin için gelmişim, senin için gelmişim, senin karşından girmişim. Sen hülyasın, ben Ömer'im, sen hülyasın, ben Ömer'im, sen avşarsın, ben yaşarım. Gülüm her şeyi sen bilirsin, ne olduğunu çok bilirsin. Gülüm benim kadar valla bilmemişsin. Gülüm sen benim için bir beyaz güvercinsin, uçup semalardan dolaşırsın. Sen kendine bir eş arıyorsun. Gülüm ben bir şahin oldum da seni peşine düşmüşüm. Sen bir seni peşine düşmüşüm. Gülüm sen benim için bir kaz, gülüm ördeksin. Uçup semalardan dolaşırsın. Gülüm ben avcıyım, gece yarısı senin sesinden uymamışım. Gülüm sen benim için bir ceylan geyiksin. Kendini yürüme dolaşma. Gülüm ben bir aslan oldum da sen benim kısmetimsin. Gülüm ben yaralıyım, dertliyim, ben yaralıyım, dertliyim. Nereye gidersen senin elinde. Gülüm ben yaramı sarmışım, sana gelmişim. Gülüm ben yaramı sarmışım, sana gelmişim. Gülüm aç yaramı, yaram derindi, gülüm kan gitmesin. Valla sen benim için bir tabipsin, bir sevgilisin. Gülüm bana kıymet, sana gelmişim.
<laughs>